Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yine bir başka sorumuz ile sizinle birlikteyiz inşallah. Hocam, tecvid nedir? Tecvid ilmi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah razı olsun kardeşim. Önemli bir soru ve önemli bir konu. Bu soru ve bu konu. Nedir tecvid kardeşim? Maalesef biraz serzenişle başlarsak, bugün dünyevileşmede yarışan insanlar olarak uhrevi hedefleri bıraktık. Dini öğrenmeyi de bir kenara attık maalesef. Allah Azze ve Celle bizlere akıl fikir versin. Düştüğümüz yerden kalkmayı nasip eylesin inşallah. Kur'an'ın hükümlerini bir tarafa bıraktığımız gibi Kur'an'ı öğrenmeyi de Kur'an'ı okumayı da bir tarafa bıraktık. Bu hepimizin sorunu. Kur'an'ı bilenle bilmeyen, Kur'an'ı yaşayanla yaşamayan tabiri caizse diri ile ölü gibidir. Aralarında bu kadar fark vardır. Bizler maalesef ölmüş, hatta kokmuş fakat bunun farkına varamamış bir toplumun içerisinde yaşıyoruz. Kur'an'ın hükümlerinin de kalktığı, Kur'an'ın okunmasının da çoğunlukla bırakıldığı bir toplumun içerisindeyiz. Ne hazin ki Kur'an'a bakışın da sadece ve sadece okumak ölçüsünde anlaşıldığı bir toplumun içerisindeyiz. Elbette bu yanlıştır. Kur'an hayat kitabımızdır. Kur'an'ı hem okuyacağız, hem anlayacağız, hem de yaşayacağız bizler Müslümanlar olarak. Fakat bu söylemiş olduğumuz üç şey de maalesef şu an toplumumuzda yok. Ne okuyoruz, ne anlıyoruz, ne de yaşıyoruz. Genel itibariyle durum budur ve her geçen gün daha da kötüye gitmektedir maalesef. Rabbim yardımcımız olsun. Konuya dönersek kardeşim, bugün bir Müslümanın bilmesi gerekli olan ilimlerden bir tanesidir tecvid ilmi. Ne demek? Sözlükte bir şeyi süslemek, güzel yapmak, hoşça yapmak manalarına gelmekle birlikte istilahi olarak da harflerin mahreçlerinden ve sıfatlarından bahseden Kur'an-ı Kerim'i güzel bir şekilde okumak için kaideleri bizlere bildiren bir ilimdir tecvid ilmi. Tecvid ilmini namazdaki kıraatımızın olabilmesi için öğrenmek nedir? Vaciptir. Yani farzdır kardeşim. Çünkü harflerin çıkışlarına riayet etmezsek, düzgün çıkartamazsak, okuduğumuz yerlerde manalar bozulursa Allah muhafaza namazımızın bozulması söz konusu olacak. Ondan dolayıdır ki bizler ne yapacağız? Namaz kılanlar olaraktan tecvidi öğreneceğiz. Gel gör ki kime söylüyorsun? Senelerden beri söylüyoruz. İnsanlar lüzumsuz birçok şeyin peşine düşüyor ve öğreniyor.
Bak dünyevi olaraktan şu kadar karım var deniyor. Adam yabancı dil bile öğreniyor. Fakat kendi kitabını okuyacak ilmi seneler geçmiş hala öğrenmemiş. Daha da hazini Kur'an'ın harflerini tanımayan insanlarla karşı karşıyayız. Rabbim bizlere merhamet etsin inşallah. Kardeşim tekrar söylüyoruz. Bizler namaz kılıyoruz. Namazlarımızın geçerli olabilmesi için kıraatımızın geçerli olması lazım. Kıraatımızın geçerli olabilmesi için de tecvid üzere okumamız gerekli. Namazda kabul olacak kadar Kur'an-ı Kerim'i tecvidli olarak okumak her mükellef üzerine nedir? Farz-ı ayındır. Yani kesinlikle öğreneceksin. Kaçarı yok bunun kardeşim. Namazını kılıyorsan tecvidi de öğreneceksin. Sen lahndan korunacaksın. Lahn ne demek? Okuyuştaki hatalarımız. İki kısma ayrılıyor. Lahn-ı celi var, lahn-ı hafi var. Lahn-ı celi dediğimiz zaman ne anlayacağız? Açık hatalar. Bunlar büyük hatalardır. Bu türlü hatalardan kesinlikle ve kesinlikle korunulması lazım. Değişik yerlerde lahn-ı celi olabiliyor. Mesela harflerin mahreç ve sıfatlarındaki durumlar bozulabiliyor. Örneğin halaka, yarattı demek. Sen başındaki harfi halaka diye değiştirirsen tıraş etti manası çıkar. Ne oldu? Anlam değişti. Oldu mu kardeşim? Olmadı. Büyük bir hatadır. Harekelerde yapılan hatalar yine lahn-ı celinin içerisindeki hatalardır. Kelimelerde bir harfe ziyade etmek veyahut da eksiltmek de aynı şekilde lahn-ı celinin içerisindeki hatalardır. Meddi tabi'i terk etmek yine hatadır. Mesela kale dedi demek. Kale yerine kale desen olur mu kardeşim? Olmaz. Meddi tabi'i ne yaptın? Terk ettin orada. Veyahut da harekeyi sükuna, sükunu harekeye çevirmek nedir? Lahn-ı celidir. Bir Müslüman bu şekildeki lahn-ı celiden kurtaracak kadar tecvidi öğrenmesi kişi üzerine nedir? Farz-ı ayındır kardeşim. Defaatle ve defaatle zikrettik. Yine burada da zikredelim. Diyelim ki ey Müslüman, namazının olması için senin bu lahn-ı celiden kurtulman lazım. Bunun ilmini alman lazım. Dünyevi olaraktan nelerle meşgulsün, nelerin ilmini alıyorsun, neleri öğreniyorsun? Allah'ın kitabını doğru okuyabilmek için bu ilme sırt çeviriyorsun. Ondan sonra da hayır istiyorsun, hayır murad ediyorsun. Olmaz kardeşim.
Olmaz. Lahn-ı hafi de var. Lahn-ı hafiden de kurtulması lazım ama öncelikle lahn-ı celiden kurtulması farz-ı ayn'dir. Lahn-ı hafi de gizli hatalar, daha küçük hatalar, tecvidde biraz daha bilgisi olanların belki farkına varacağı hatalar, İşte ihfayı, idgamı, iklabı, izharı yerine getirmemek veyahut da vacip metleri eksik çekmek, meddi tabi'yi fazla uzatmak gibi hatalar bunlarda. Bizlerin yapması gereken şey kardeşim, Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle öğrenecekler listemiz olacak ve öğrenecekler listemizin başında da Allah'ın izniyle tecvid gelecek. İnşallah Teala biz nasihatimizi yapalım. Öğüt müminlere fayda verir. Fayda veriyorsa ne ala. Biz görevimizi yaptık. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu nasihatimizi Müslümanlara duyurtursun ve inşallah eksi olan kardeşlerimiz de eksiklerini tez zamanda yerine getirsinler. Allah Subhanahu ve Teala onlara kolaylık versin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah razı olsun hocam. Bir başka sorumuzda karşılaşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.